Etmek için bir genç arkadaşımı sahneye davet etmek istiyorum. Gel bakalım yakışıklı arkadaşım. Gel arkadaş, gel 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 gel. Gel. Tabii geliyorsun. Sen de mi geliyorsun? Hadi sen de gel. Gel. Harikasınız. Hoş geldiniz gençler. Mikrofon nerede Nazlıcığım? Mikrofon nerede? Mikrofon niye vermediniz kızıma? Evet, mikrofonla konuş bakalım Nazlı. Konuşalım bu arkadaşlarla. Efendim? Mikrofonu tutmuyorsun. Gökhan. Senin adın ne yakışıklı?
Furkan.
Furkan'la Gür... Furkan mı Gürkan mı?
Doğukan.
Fur, Fur, Furkan? Yok. Furkan. Furkan, Doğukan. Doğukan, Furkan. Sen Furkan'sa o Doğukan. Kaça gidiyorsun Furkan?
Altı.
Öyle mi? Bravo. Sen kaça gidiyorsun?
Altı.
Altıya gidiyorsun. Yani alt kattaki bir sınıfa. Hayır değil. Altıncı sınıfa gidiyorsun. Evet, harika. Şimdi genç arkadaşlarım, elinde bir tane boru var. Bak bakalım yakışıklı arkadaşım, boruyu göster şöyle herkese, boş mu? Sana da sihirli sihirbaz çubuğunu veriyorum. Sen de bak bakalım. Sen de bak bakalım şöyle bir kurcala. Boş mu? Boş. Herhangi bir yerinde herhangi bir şey var mı? Yok. İçine de sağına, soluna, etrafına, etrafına baktın, yok. Pekala. İki tane de kağıt var genç arkadaşlar. Sen kağıtlara bak. Sen de kağıtlara bak genç arkadaşım. Kağıtlarda bir şey var mı? Baksana çocuğum. Var mı bir şey? İyice bak şöyle. Var mı herhangi bir şey? Yok değil mi? Şimdi kağıtlardan bir tanesini borunun ağzına koyuyorum ve borunun ağzındaki kağıdı halkayla sabitliyorum. Bir daha bak şöyle içine. Boşsa boş diyeceksin. Boş mu, bomboş mu?
Boş.
Boş mu, bomboş mu?
Boş.
Peki, harikasın. Boş değil mi? Bir de şöyle bak, bir daha bak. İyice bak. Var mı bir şey? Yok. Peki tut çubuk. İkinci kağıdı alıyorum. İkinci kağıdı tutturuyorum. Boş değil mi arkadaş? Elimde şurada makas var. Makası da alıyorum ve makas fazlalıklarını kes, e, kağıdın fazlalıklarını kesiyorum. Tamam mı? Var mı şey gözüksün diye. Kestik mi? Kestik. Şimdi genç hanımlar, genç beyler, ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, madame, signor, signorita, bana bir hokus pokus söyle.
Hokus pokus.
Şimdi boruyu şöyle, şöyle tut, eline al. Bir hokus pokus söyle.
Hokus pokus.
Daha kuvvetli söyle, değil mi? Herkes duysun.
Hokus.
Herkesin duyacağı kadar canlı canlı, kuvvetli kuvvetli. Tut. Oğlum, pazarda ıspanak satar gibi değil. Bak benim gibi. Hokus pokus. Böyle, tamam. Hadi. Bravo Atilla Taş. Hokus. Hokus. Bravo. Düdüklü tencere gibi söyledi. Harika. Şimdi genç hanımlar, genç beyler. Boru boş muydu?
Boştu.
Boş muydu?
Boştu.
Boş muydu? Boş muydu? Harika. O zaman sen bu çubuğunu şöyle dök. Sence boş muydu Atilla? Sizce?
Ne bağırıyorsun lan?
Değil mi? Evet.
Boş diyorlar. Bu doğru. Ama belki sihirli kuvvet
Kameraya konuşuyor.
Evet. Boş. Bayağı boş. Hakikaten boş. İnanılmaz boş. Umulmadık şekilde bomboş.
Ya.
Efendim?
Hani boştu? Ben size inanacağım.
Hani boştu? Gençler, hani boştu?
doksan doksan.
Hani boştu? Harika. Bakınız hani boştu? Allah. Harika. Ya, alkışlar. En harika. Teşekkür ediyorum. Genç hanımlar, gençler. Şimdi ben bu iki genç arkadaşımı alkışlarla gönderiyorum. Bana sayı saymayı bilen, canavar gibi toplama yapan bir adam lazım. Sen misin o canavar gibi toplama yapan? Sen yapıyor musun? Adı ne senin? Daha canlı söyle. Sen, sen yapıyor musun? Böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. En kuvvetli toplama yapan kim? Sen misin? Gel çabuk kız. Çabuk alkışlarla gel. Peki. Şimdi Nazlı, üç arkadaş daha çağıralım. Nazlı'nın numarasına geçelim. Bayanlar, baylar. Şimdi geçeni okuyacağız. Analizini yapacağız. Sunacağız. Gel bakalım güzel. Bakalım adı neymiş? Melis. Okul.